Uzayda zaman kavramı. Işık cisimlerden yansıyarak görmemizi sağlıyor. Bu görme işlemi hiç hissedemediğimiz hızda gerçekleşiyor. Aslında bu görme sürecinin de aşamaları ve hızı var. Işık hızı. Işık hızı 299 km bölü saniyedir. Işık saniyede yaklaşık 300 bin kilometre yol alır. Işığın hızı yüksek teknoloji ürünü kameralar sayesinde laboratuvar ortamında kaydedilmiştir. Şu anda ışığın yayılma hızını izliyorsunuz. Yıldırım oluştuğunda ilk önce ışığı gelir, sonra sesi duyulur. Bunun sebebi ışığın sesten çok hızlı olmasıdır. Ancak ne kadar hızlı olsa da uzaydaki ışık kaynaklarının dünyaya ulaşması yüz binlerce yıl alabilmektedir. Güneş dünyaya en yakın yıldızdır. Dünyadan yaklaşık 150 milyon kilometre uzaklıkta olan Güneş'in ışığının bize ulaşması 8 dakikadan fazla sürer. Işık bir yılda 9,470 trilyon kilometre yol alır. Bu olağanüstü uzaklığa, yani ışığın bir yılda aldığı yola bir ışık yılı denir. Ve yaklaşık bir değerle 10 trilyon kilometre olarak kabul edilir. Güneş ışınları 8 dakika 44 saniyede yeryüzüne ulaşır. Eğer güneş saat 12'de bir anda yok olup ışığı sönse, biz güneşin söndüğünü 12'yi 8 geçe görebiliriz. Bunun nedeni halen dünyaya ulaşmakta olan ışık demetleridir. Günümüzde yüksek teknolojiye sahip büyük teleskoplarla uzay incelenmektedir. Güneş ışığının bize ulaşması zaman aldığı gibi, yıldızların, nebulaların, galaksilerin ışıklarının da dünyaya ulaşması zaman almaktadır. Uzay araştırmalarında uzayın o anki hali değil, geçmiş hali gözlemlenmektedir. Belki de o an yok olmuş, o anda var olmayan yıldızları gözlemliyoruz. Geçmişi görüyoruz. Dünyaya güneşin uzaklığı kadar uzak olan bir gezegenden dünyayı izlersek, dünyanın 8 dakika önceki halini görmüş oluruz. Yani geçmişi görmüş oluruz. 2015 yılında dünyaya 100 ışık yılı uzaklıkta olan bir gezegenden dünya gözlemlenebilse, dünyanın 1915 tarihine ait görüntüleri görülebilir. Tabii bu uzaklıktaki bir gezegenin gözlemlenebilmesi muazzam, inanılmaz bir teknoloji gerektirir.
Dünya tarihinde yaşamış olaylar ışık sayesinde görüntü haliyle uzay boşluğunda ilerlemeye devam ediyor. Geçmişimiz görüntü şeklinde yaşamaya devam ediyor. Bu etkileyici bir gerçek. Bilimsel araştırmalar tarafından bulunan bu gerçekler araştırmalarla zenginleşmeye devam ediyor.